Arabayı sanayiye bıraktık. Burası boyanacak. Bu parça içinde orijinali yerine takılacak. Başka da bir şeysi yok. Çok şükür. Şurası yarım boyanacak. Bir de şurada var azıcık herhalde. Yok, yokmuş. Geçmiş olsun. Bugün 16 Kasım 2022, 12 Kasım 2022'de İstanbul Beylikdüzü'nde arabama arkadan vurdular, kaçtılar. Görgü tanığı plakayı almış ve polisi aramıştı. Şimdi polis o bilgileri bize vermiyor. KVK kanunu çerçevesinde. Diyor ki siz mahkemeye başvuracaksınız. Mahkeme kanalıyla o bilgilere ulaşılacak. Trafik sigortası vesaireye ancak ondan sonra ulaşabilirsiniz. Mahkemenin hızını bilmiyorum ama başka çare yok gibi görünüyor. Arabamın sigortasını yapan firmada aynı şekilde mahkeme kanalıyla o kişiye ulaşılıp onun aracılığıyla trafik sigortası yahut varsa kaskosundan faydalanabileceğimizi söyledi. Ancak bu süreç muhtemelen uzayacak. Arabanın yarısı gitmiş olabilirdi, hepsi haşat olmuş olabilirdi. Yani bu sürecin bu şekilde olması bence zaten hiç doğru değil. Resmi makamlar aracılığıyla vuran kişiye hızlıca ulaşılıp sigortası aracılığıyla arabamın yapılmış, yaptırılabilmiş olmasıydı. Şimdi ben polisin tutmuş olduğu tutanakla kazaya karışan plakanın yazılı olduğu tutanakla sulh ceza mahkemesine başvuruda bulunacağım. Süreç böyleymiş. Şimdi arabayı tamire götürüyorum. Arabaya vuran kişi bizi aradı sağ olsun. Gerekeni ben yaparım dedi. Onun bilgileriyle normal yollardan mahkemelere falan başvurmadan arabamızı yaptırtacağız inşallah. Hepimize geçmiş olsun. Arabayı tamire bıraktığınızda şu numarayı çekin. 63095. Serviste de zaten çektirtiyorlar. Arabayı tamir için sanayiye getirdim. Şurasını tamir ettirteceğiz. Şurası boyanacak.
Burası da yarın boyanacak. Geçmiş olsun. Annem namaz kılacak arabada. Burası Ciğerci Ali Baba. Sıcacık.
Evet.
Akvaryumun da dibine oturduk.
Ben de
Akvaryumumuz da çok güzel.
maşallah.
Şimdi ciğerlerimizi bekliyoruz. Bunlar hep ikram. Ben de kendim böyle çekeyim. Ciğerlerimiz geldi. Çok da lezzetli. Yemeğimiz çok güzeldi. Afiyetle hepsini yedik. Şimdi çay sefamız var. Annem de burada. Hadi bakalım yolumuza devam. Size buranın ortamını da göstereyim. Artık çıkıyoruz. Size buranın yerini de göstereyim. Ciğerci Ali Baba bakın. Ciğerimizi burada yedik. İvedik, Ostim, Serhat, Kavşağı.
Evet, tamponumuzun tamiri yapıldı. Şu kısımda kırığımız vardı. Burada tamir oldu. Şu kısımda vardı. Bir de şu arka tarafta şu parçamız tamir oldu. Kırılmıştı. Onların tamirini yaptırdık. Evet, aracımız boyandı. Görüyorsunuz. Aracımızın son hali bu.
Tamponumuz da boyandı.
Arabamız yapıldı. Burası tamir oldu. Hiç sevmediğim şey ama. Bakın burada hiç, duyuyor musunuz? Hiç tırnağıma dokunmuyor ama görüntü olarak biraz çirkin oldu. O da nazarı kessin. Bu tarafta zaten bir şey yoktu. Tamponun şu tarafında boyacılığa gitmişti. Burayı boyadı ustamız. Güzel olmuş. Eline sağlık. Bir de şurayı yarım boyadı. Bakayım. Şu şekilde yarım boyadı. Zaten burası boyalıydı değil mi Engin Bey?
Evet.
Orası zaten boyalıydı. Bu arabanın şu altlarında boya var zaten. İnşallah bir dahaki sefere bir daha vurmayız. Tek tesellimiz aynı tarafa gelip vuruyorlar. Ya da ben öyle yapıyorum. Güzel olmuş. Eline sağlık Engin Bey. Babamın arabasına da bakalım.
Biri de sökmüşler.
Birisi burası.
Bak. Amca o zaman burayı da boyayalım, tamam mı? Geldiğin zaman şurayı şu bantı boyayalım. Sade bant. Onu çıkarırız. Onu çıkarayım mı şimdi istiyorsan? Bir dakika.
Çıkart.
Şurayı hemen çıkartırız dedi. İşte şuraya biraz dokunur. Engin Bey sonra yapacak burayı da. Bir de burası. Başka da bir şeysi yok galiba. Aydoğan Boya Kaporta. Numarayı da söyleyeyim size. 0532 264 12 72. Arabamız hazır. Biraz eziyet çektik ama üzüldük işte ilk kaza anında ama sonunda oldu. Rabbim beterinden saklasın. Herkesi kazadan beladan korusun. Şu kısımda güzel görünüyor. Hadi bismillah. Arabamızın kilometresi 63.122 olmuş. Arabamızın hali bu. Biz şimdi alışverişe geldik. Tuğba, Nihan, Şima ve Doremi'ye gideceğiz.